Maske
Onun kararı neyse artık.
Biraz büyük.
hareket ediyor, bize el sallıyor, ana e, el ayak oynuyor. Şeyde şu anda atlattı diyebilirim hemen hemen.
Bu ne?
Kağıdı veriyor Simay, bak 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 öpüyor anneanne.
Ana verdi Simay.
Gördün mü?
Simay kağıdı verdi.
Simay yukarı bak yukarı ağlıyor öpüp de bak bak anneannene bak.
Atacan da ol deyince oluyor, öl deyince ölüyor.
Öpüyor.
Rabbim
Dur deyince de duruyor. Anında durdu değil mi?
öldürelim, yaşatırım benim elimde diyor. Alırım da diyor, veririm de diyor.
Oğlum ağlamıyor şimdi.
Hani diyor ya alan da veren de o diye.
Seninki güzel net çekiyor. Ay nasıl öpüyor anneannen hala kağıdını.
Yalıyor.
Hı hı.
İki
El sallama aynen.
Ha.
Ama Fatih öyle değilmiş.
O bayağı eğilmiş
Bunlar bayağı sohbette ya.
Ne güzel konuşuyorlar bak.
Anne neden kafasını tutamıyor ya?
Bayağı sohbet etti.
Bir gün verdi. on dakika daha alıversin.
İyi ellerini de açmışlar ne güzel.
Kaldırmış.
Heh, heh.
Zaten şeyle bizi görünce kavga etmiyor vesaire.
Böyle mi yapacağım?
El sallıyor, el sallıyor. <laughs>
Aşırı
İkisini sallıyor lan iyi. İkisini sallıyor iyi.
Hı hı. Evet, evet. İyi, iyi, ay güzel konuşuyor artık.
Nasıl hastamız? Hamdi Bey.
Çok şükür çıktı.
Çok şükür. Teşekkür ederiz. Nasıl hastamız dedim. Çok iyi, çok iyi dedi. Şey, entübesi çıktı dedi. Çok iyi dedi. Çok iyi, çok iyi diyerek gitti.
Aa, bir şey yiyor. Bir şey yiyor. Su. Su istiyor.
<laughs>
Su var mı?
Su.
Su. Su istiyor. Susamış su yoktur ya.
Alıp geliyorum hemen şimdi.
Bak el sallıyor Simay size.
Hmm.
Su getirebilir misiniz bir de?
Gördün mü anneciğim?
Getirelim, ben alıp geleyim.
Gerek mi hocam?
Yok yok. Kaç tane alayım? Üç dört tane alayım, beş tane.
Üç tane yeter.
Bardak alırız, daha kolay olur.
Kamerayı bilmiyor ki nerede olduğunu.
O şey burnundaki de yok. Yok mu?
Pipet tamam.
Ay
Şöyle çevireyim seni.
Kendi içmeye başlamış o zaman. Ağızdan beslenmeye.
Anne o seni triptodan üşüttürüyorlar.
Şeyden yok.
Ha, top.
Burunda bir beslenmeye çıkmamışlar. Şey, Çok iyi.
Tamam, tamam.
Maşallah maşallah. Maşallah. Dört yıl
Hmm.
Şu tarafa alsam sizi. Yani oh, hiç problemi. Çok çok şükür ya. O kurbanlar şeyler.
Onuncu yatak. Dün dokuzuncu yatakta herhalde.
Anne.
Onuncu yatak, on birinci yatak, on ikinci yatak, on üçüncü yatak.
O elini bile tutmuyor ya.
Kızım sallama beni.
O ağlıyor mu lan?
Hı?
Lan ağladı herhalde.
Sen gireceksin. Sen gireceksin mi? Buranın kapıda ya, bir kişi giriyor.
Elini bile tutmuyor ya.
Sen gireceksen şeyde.
Elini tutarsın bir ya.
Ha?
Orada insan şey yapıyor, panikliyor, ne yapacağını bilemiyor.
Yalamız burada. Buradan bakacak. Bir kişi alıyor. Bir, bir kişi alıyor.
Hmm.
Oradan konuşup bak buradan bakıyor. Sen gideceksin, bana buradan bakacaksın. Oradan bir kişi alıyorlar, oradan konuşuyor, işi konuşuyor.
İyi muhabbet ettiler değil mi?
Kamera açılmadı ya. Herhalde oradan kamera.
Öyle geçecek.
Biz bir geçebilir miyiz rica etsem?
Ha ha ha.
Geçebilir miyiz?
Tamam.
Bunu